Enbursa.com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Bursaspor bu akşam TFF 2. Lig Beyaz Grubun 7. haftasında Esenler Erokspor'u konuk edecek. Mücadele saat 19'da başlayacak ve bu karşılaşma Line TV ekranlarından canlı olarak yayınlanacak değerli izleyenler. Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumunda maç önü yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Bursaspor bu akşam muhteşem taraftarının gücünü de arkasına alarak ligdeki 3. ve evindeki de 3. maçını kazanmak istiyor. İç sahadaki galibiyet serisini 3'e çıkarmak istiyor. Tüm planlar hafta içerisinde 3 puan üzerine kuruldu. Teknik direktör Tahsin Tam oyuncularına tüm planlamaları galibiyet üzerine yaptırdı. Bildiğiniz üzere Bursaspor hafta içerisinde Ziraat Türkiye Kupası'nda Sinop temsilcisi Bölgesel Amatör Lig ekiplerinden Boyabat 1868 Spor'a 1-0 mağlup olarak kupa defterini açtığı gibi kapamıştı ve bunun hemen ardından da ligdeki oynanacak Esenler Erokspor maçı hazırlıkları Bursaspor'da başladı. Şimdi hazırlıklar artık tamam, takım sahada ısınmaya çıktı. Maçın başlamasına bir saatten az süre kaldı. Bursasporlu oyuncular bu akşam galibiyet için sahada ter dökecekler. Teknik direktör Tahsin Tam tarafından belirlenen ilk 11 kadrosunu hemen sizlere aktarmak istiyorum değerli izleyenler. Bursaspor'un ilk 11'inde yer alan isimlere bakacak olursak Canberk, Abdullah, Furkan Emre, Kerem, Eren, Kubilay, Ozan, Ozan İsmail, Hasan, Mustafa, Berat ve Cenk ilk 11 ile Bursasporlu futbolcular Esenler Erokspor karşısında 3 puan arayacaklar. Yedeklere bakıyoruz. Yedeklerde ise Deniz, Abdullah, Samet, Emir, Bilal, Deniz, Emre, Tuhan, Hamza ve İbrahim Efe yer alıyor. Bursaspor Teknik Direktörü Tahsin Tam'ın belirlediği ilk 11 kadrosunu bir kez daha sizlere aktarmak istiyorum. Canberk, Abdullah, Furkan Emre, Kerem, Eren, Kubilay, Ozan İsmail, Hasan, Mustafa Genç ve Berat ve Enver Cenk Şahin ilk 11 ile Bursaspor bu akşam sahada yer alacak. Yedeklere bakıyoruz. Deniz, Abdullah, Samet, Emir, Bilal, Deniz, Emre, Tuhan, Hamza ve İbrahim Efe yedeklerde yer alıyor. Bu maçı yönetecek hakem Şevket Teker olacak değerli izleyenler. Teker'in yardımcılıklarını Kürşatan Akın ve Oğuz Akyüz yapacak. Maçın dördüncü hakemi olaraksa Levent Balcı'yı göreceğiz. Bursaspor şu ana kadar ligde çıktığı 5 maçta 2 galibiyet ve 3 mağlubiyeti var. Topladığı 6 puanla 13. sırada yer alıyor. Konuk ekip Esenler Erokspor'a da bakacağız. Bursaspor'un hemen bir basamak üstünde yer alıyor İstanbul temsilcisi. Onlar da çıkmış olduğu 6 maçta 2 galibiyet, 3 mağlubiyet ve 1 beraberlikleriyle topladıkları 7 puan var ve 12. sırada yer alıyorlar. Bu karşılaşma Bursaspor için oldukça büyük bir önem arz ediyor. Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta deplasmanda Amed Sportif faaliyetleri 2-0 mağlup olmuştu Bursaspor ve ondan önceki haftada İç sahada Sivas'a karşı 6-0'lık bir galibiyet elde etmişti. İşte şimdi Amed Sportif Faaliyetler mağlubiyetini geride bırakıp artık yeniden galibiyet serilerine yaklaşmak için, bu seriyi yakalamak için Bursasporlu oyuncular 90 dakika boyunca sahada inanılmaz bir mücadele verecekler. Bursaspor taraftarının bu maça ilgisi oldukça fazla diyebiliriz. Hafta içinden itibaren bu karşılaşma Esenler Erokspor maçı için tüm Bursa, tüm camia kenetlendi, stadyuma geldi. Taraftar gruplarının özellikle tribünlerde hazırladıkları pankart gösterileri de bu akşam kameralarda yerini alacak, en güzel şekilde görsel şölenler de olacak ve ne mutlu Türk'üm diyene maraton tribünün çok güzel hazırladığı bir pankart var. Aynı şekilde özellikle Amed Sportif Faaliyetler mücadelesinden sonra Türk bayraklarının da stadyumdaki yerini fazlasıyla alacağını bekliyoruz değerli izleyenler. Bir kez daha hatırlatalım. Bursaspor TFF 2. Lig'in 7. haftasında Beyaz Grup'ta bu akşam saat 19'da İstanbul temsilcisi Esenler Erokspor'u konuk edecek. Mücadele saat 19'da başlayacak ve Line TV ekranlarından canlı olarak yayınlanacak karşılaşma. Maçın hakemi Şevket Teker olacak. Teker'in yardımcılıklarını Kürşat Han Akın ve Oğuz Akyüz yapacak. Maçın dördüncü hakemi olarak Levent Balcı'yı izleyeceğiz biz bu akşam değerli izleyenler. Bursaspor iç sahadaki 3. galibiyetini almak için 90 dakika boyunca sahada ter dökecek. Hafta başından bu yana hazırlıklar bunun üzerine yapıldı. Mücadelenin başlamasına artık az bir süre kaldı. Bu zamana kadar da yaklaşık 10-15 bin adet bilet satıldığı bilgisi de elimize ulaştı. Bu akşamki karşılaşmanın oldukça büyük bir önem arz ettiğini hepimiz biliyoruz. Bursasporlu futbolculara bir kez daha başarılar diliyoruz. Maç sonu yayınında teknik direktör Tahsin Tam'ın açıklamalarını da ekranlarınıza getireceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın. Bursaspor'a da Esenler Erokspor karşısında başarılar diliyoruz. Herkese iyi akşamlar.